Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Ticaret Bakanlığı Esnaf, Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü'nce Kooperatiflerin Desteklenmesi Programı kapsamında, kısa adıyla KOOP-DES kapsamında verilmekte olan kooperatif destekleri konusunda videolar çekmekteyiz. Bugünkü bilgilendirme videomuzda yirmi dokuz, otuz ve otuz bir nolu soruların cevabını sizler için araştırdık. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. elli soruda kooperatiflerin desteklenmesi programı KOOP-DES. Soru yirmi dokuz. Hibeye esas proje tutarı ne demektir? Soru otuz. Hibeye esas proje tutarı ile kooperatifin alacağı hibe tutarı arasındaki fark nedir? Soru otuz bir. Kooperatiflerin sunacakları proje başvurularında hibeye esas proje tutarı azami sınırı var mıdır? Soru yirmi dokuz. Hibeye esas proje tutarı ne demektir? Hibe sözleşmesine konu edilen projenin her türlü vergi ve sigorta giderleri, asgari geçim indirimi ve harçlar hariç toplam tutarını ifade eder. Soru otuz. Hibeye esas proje tutarı ile kooperatifin alacağı hibe tutarı arasındaki fark nedir? Kooperatifin alacağı hibe tutarı, kooperatifin hibeye esas proje tutarının üzerine hibe destek oranları uygulandıktan sonra ortaya çıkacak olan tutardır. Hibeye esas olan proje tutarı ile hesaplanan ödemeye esas hibe tutarı arasındaki fark kooperatifçe karşılanır. Kooperatif proje başvurusunu hazırlarken bu hususu göz önünde tutmalıdır. Soru otuz bir. Kooperatiflerin sunacakları proje başvurularında hibeye esas proje tutarı azami sınırı var mıdır? Kooperatiflerin sunacakları proje başvurularında hibeye esas proje tutarı azami sınırı: A. Kooperatiflerin mal alımlarında iki yüz bin Türk lirasını, B. Hizmet alımlarında otuz bin Türk lirasını, C. Nitelikli personel istihdamında yıllık bir personel için otuz bin T L'yi, iki personel için toplam altmış bin T L'yi geçemez. Kooperatifin sunduğu proje bedelinin hibeye esas proje tutarı azami sınırını aşması durumunda aşan tutar kooperatifçe karşılanır. Değerli Denetim T V izleyicileri, Ticaret Bakanlığı, Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü tarafından kooperatifler ve üst kuruluşlar için verilmekte olan kooperatif destekleri, kısa adıyla KOOP-DES konusunda bilgilendirme videolarından birisinde daha karşınızdaydık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlıklı günler dileriz.